Merhaba değerli dostlar. İnsanoğlu yüzyıllardır aynı sorunun etrafında dönüyor. Ben kimim? Neden varım? Ve bu dünya gerçekten var mı? İşte bu soruların toplamına verilen isimdir ontoloji. Yani varlık felsefesi. Aristoteles'ten Heidegger'e uzanan bir çizgide ontoloji sadece var olan değil, var olmanın anlamını arar. Bir taş neden vardır? Bir insan neden hisseder? Bir düşünce neden doğar? Ontoloji bu soruların arkasındaki sessiz yankıdır. Evrenin içindeki her şey varlık adıyla bir sırrı taşır. Ama bu sır sadece gözle değil, bilinçle görülür. Çünkü varlık dışarıda değil, önce zihinde belirir. Descartes düşünüyorum öyleyse varım derken Heidegger ise sessizce fısıldar. Ama varlığın kendisi nedir? Ey insan! Ontoloji bize şunu hatırlatır. Biz sadece yaşayan varlıklar değiliz. Varlığı anlamlandıran tek bilinçli varlığız. Yani insan hem sorunun kendisi hem de cevabıdır. Varlık sadece bulunmaz, inşa edilir. Her nefes varoluşun küçük bir kanatıdır. Ve belki de en derin hakikat şudur. Varlık görünen değil, hissedilendir. Lütfen videoyu beğenmeyi, etkileşimde bulunmayı, abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.